Kapatıyorsun. U S B'si burada zaten.
Bunu uzun mu basıyor?
Normal bilgisayar düğmesi dışarıya alınmış.
Bastım mı kapanıyor. Tamam.
Evet, içinde bilgisayar zaten. Kapalı kasa bir kutusu var. Açın bilgisayarı.
Ya abisi. Ee, bugün bir ışık yakacak mı buraya?
Yakacağım onu zaten.
Heh, sana zahmet ya. Yani en azından şuraya bir ışık seyyarda yarın ışık.
Niye çalışmıyor? Uzun mu basacağız?
Tamam mı? Yaptığını da bütün çıkacağım ben. Bir sabah bilemedim, bir sabah dedim.
Açın.
Tamam, tamam, tamam. Çünkü akşam çalışacağız.
Akşama tamam mı? Tabii.
Tabii önce şeyi de açacağız, kutuyu, plazmayı. Havası, havası beş buçuk atmosfer.
Plazmadan mı destek alıyor?
Tabii o kutudan alıyor.
Havayla kesim yapıyor. Şimdi şu yan tarafında bir de açma kapama düğmesi var. Tüm enerjisini keser. Plazmayı kesmiyor tabii. Plazmanın beslemesi ayrı.
Şu elektriği kesmek için.
Evet. Ne o deyin onu hocam?
Ne mu diyor?
Tamam. Şimdi e, kesim yapmak için hareketi veren Mat üç programı, Mat üç Plazma.
Bu.
Evet, onu açarsanız. Şimdi ilk açılışta resete basmanızı ister. Sol alttaki resete. Aynı anda, aynı zamanda mesela acil stop'a basın. Deneyelim. Gene acil stop'a düştü. Kurtarın acil stopu. Şuraya basın. Düştü mü? Evet.
Evet.
Kurtardım. Tekrar.
Tamam. Reset'e mi basacağım?
Evet, resete basıyorsunuz, kurtarıyorsunuz. Bir de buna basın, deneyelim.
Evet.
Herhangi bir problem olursa resete hemen basıyorsunuz. Kurtarın. Şimdi şu anda harekete hazır durumda. X, Y, Z, e, şeyleri, e, koordinatları orada yazıyor. Biraz bunu yukarıya kaldırıp yukarıya neyle kaldırıyoruz?
Tamam.
Page up, page down tuşuyla. Kafayı yukarıya aşağı hareket ettiriyor.
Göstersene. Page up, page down.
Evet.
Yukarı aşağı.
Bakın.
Kafa. Kafayı da çek.
Şimdi yukarıya çıktıkça artıya gidiyor.
Evet.
Dikkat ettiniz mi?
Evet. Z.
Tamam. Şimdi, şimdi bunun sıfır noktası orası.
X, Y de şöyle mi?
Tamam mı?
Başlıyor.
Arka taraf.
İleriye götürün ok tuşlarıyla.
Sıfır noktası orası bak. Kutu.
Bunu hiç yapmanıza gerek yok aslında. Ee, siz gene yapın. En başa götürelim.
Go to zero olmasın. Ha?
Bir de sola götürelim aynı zamanda.
Reverse.
Şimdi sıfır noktasına getireceğiz. Bir referans aldıracağız. Çok getirmeyin. Bir de gitsin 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 daha gitsin.
X. X, Y'yi de oklarla kontrol ediyoruz klavyede.
Evet.
Şimdi makinenin X'i şu, şurası.
Tamam.
Burası. Y'si de bu eksen. Z o eksen.
N X Y
Şimdi referans X deyin, referans all home deyin. Ref all home.
Bu. Hangisi o?
En solda. Yukarıda.
Bu.
Şu.
Evet, aynen.
Evet.
Şimdi limit switchleri görene kadar gidecek, makine kendini sıfırlayacak.
Yani bir miktar yanaştırıyoruz. Sonra referans home diyoruz.
Tabii yoksa yavaş gidiyor ya, uzun
Sıfır noktasını alıyor.
Hı hı.
sürüyor yani. Referans alma biraz yavaştır.
Anladım.
Z'nin referansı yoktur.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi referans aldı.
Tamam.
Durdu. X, Y'yi sıfırlayın. X, Y'yi. Ha, ona basarak sıfırlıyorsunuz. Evet, aynen öyle. Şimdi makinenin sıfırı sıfıra sıfırı orası.
Tamam.
Şimdi biz ama orada kesmek biraz zor olur.
Hı hı.
Bu tarafa getirin şeyi. Kafayı. Şurada mesela bir bir şey keselim. Tabi bunu yaparken Z'nin çarpmamasına dikkat edin sağa sola.
Evet.
Hani kafayı kaldırmaması. Getirin biraz daha. Tamam. Şimdi bir çizim yapalım. Ne çizelim? Şimdi biz bunu çok basit çizim olarak Aspire'de yapıyoruz. Bu, bu bilgisayarın kaldıracağı program. Ee, başka yerde de çizim yapabilirsiniz. Mesela AutoCAD'de çizim yapıp D X F olarak kaydediyorsunuz.
D X F.
D X F formatında. D X F formatında iki bin yediden daha eski versiyon olacak.
Hmm.
Tamam mı? iki bin yediden daha eski versiyon. Şimdi bunu aşağı indirin kapatmadan. Aspire programını açalım, bir çizim yapalım. Basit, kullanışlı, hem de e, routerlar için de güzel bir program. Şimdi buradan new dosya, yeni dosya diyoruz yukarıda. Bunu Türkçeleştirmesi var da hiç gerek görmedik. Şimdi malzememizin boyutunu buradan yapıyoruz. Çiziminin boyutu. Kaça kaç milimetre? Bine bin, değil mi? bir metreye bir metre. Bu standart olabilir.
Evet.
Okey diyeyim bunu. Tamam mı? Şimdi bire bir metre bir alanımız oldu.
Hı hı.
Mesela bir yazı yazalım. <clears throat> Şuradan text'e gelin.
H K G yaz.
Şu T var ya.
Heh, şu.
Generate Vectors diyor.
Bu mu?
Evet. Şuraya bir yere tıklayalım. Şöyle alan tıklayacağız.
Hı, alan şöyle.
Bir dakika. Yok, şuraya yazacağız. Mesela e, ne yazalım?
Aynen.
H K G döse yaz Cumhur. Uzun mu oldu?
Küçük küçük bir şey olsun da şuraya sığmaz.
Büyük harfleri. H K G yaz.
T K G yazalım büyük harflerle.
H K G.
Peş peşe mi yazayım? Şöyle.
Yazın yazın. Şimdi biz onu düzen, düzenleyeceğiz daha.
Arada boşluk olsun mu? Ha, H K G yazalım. Tamam.
Evet. Şimdi buradan font ayarları var. Times New Roman olsun. Ya da başka bir şey seçebilirsiniz.
Tamam. Önemli değil.
Ee, bold deyin mesela.
Merkeze al. Tamam.
Bold. Ee, font büyüklüğü on iki. Ee, onu on iki milimetre ya.
On iki.
Onu yüz milimetre yapalım.
beş milimetre oldu.
on santim olsun boyu.
yüz milimetre.
Apply deyin.
Hepsini daha hepsini niye
He.
Hı.
çekmedim?
Hocam ekran kaydı durdu da.
Close deyin.
Bir daha çekeyim istiyorsan.
Şimdi bunu taşıyacağız. Şurada, evet, orada move var bir sol tarafında.
Bu.
Evet.
Ha, bunu taşıyoruz.
Taşıyabilirsiniz sağa sola.
Şöyle çekelim.
Yeri fark etmiyor. Onu daha sonra şey yapacağız ya.
Hı.
Şuradan boyutlarını değiştirebiliriz. Döndürebiliriz. Yani bu size kalmış zaten. Biraz açabiliriz. Tamam. Şimdi bunun boyu ne kadar oldu bir ölçelim. Şurada measure vardı.
Bu mu?
Neredeydi? Bir dakika, şurada bir yerdeydi. Ben de tam bunu tam bilmiyorum da AutoCAD kullanıyorum hep ben. Şu olması lazım. Heh. Distance diyor. Tamam. Tamam. Şuradan bir yerden tutun, şöyle boyunu ölçelim. Tamam. Bırakın oraya. Ne kadar yaptı? dört yüz doksan beş.
dört yüz doksan beş.
dört yüz doksan beş, kırk beş santim falan yapar.
O üç yüz falan.
Hı?
üç yüz milimetre fa- falan civarında.
Biraz büyük oldu.
Ha, biraz daralt.
Biraz küçülteceğiz. Tekrar şundan aynı şeyde. Seçelim bunu.
Şöyle yapsak.
Evet.
Az daha küçük, az daha değil mi?
He?
Az daha küçük, fazla oldu. Heh.
Tamam. Bir daha ölçelim.
Şimdi şuydu ölçme. Şuradan
Kaç oldu? otuz sekiz mi hala?
yüz altmış üç, otuz
üç yüz altmış.
O
Biraz daha
altı,
üç yüz yirmi.
fazla.
üç yüz yirmi mi o?
Hmm.
Evet.
O zaman biraz daha küçülteceğiz. Neydi? Şuydu. Şöyle yapalım.
Hı.
Aşağıdan da küçük.
Şimdi çok şeyleri almaz.
Gerçi çapraz da yazdırabiliriz.
Hani hani şeyi çözünürlüğü biraz bunun şey, yani kesme şeyi biraz lazer gibi değil yani.
Çapraz kurtarır herhalde. Hı hı.
Tamam herhalde.
Ölçü şurasıydı.
Hı.
<clears throat>
yirmi yedi santim falan. Tamam.
Tamam, yeterli.
Yeterli. Şimdi bunu seçiyoruz. Gene şu herhangi bir ok tuşuyla.
Bunu mu?
Evet. Şimdi yalnız e, yapınca göreceksiniz. Öyle yapalım. Seçin hepsini.
Şöyle.
Ne oldu?
Şu an kapak kayboldu.
Ne topa?
Koruma kapağı hocam bir şey yok.
Heh, tamam ama.
Ha, o. Tamam. Evet, seçtim.
Şimdi seçtikten sonra file diyoruz.
File.
File yukarıda. İlk cancellayayım bunu.
File.
Dosyadan export diyoruz.
Export.
Export D X F diyoruz. Selection, yani seçtiğimizi dışarıya aktar. Bunu isim verin. Kaydet deyin. Masa üstüne kaydet. Şimdi bunu indirelim aşağıya. Şimdi bizim geldik e, patlatmalarına. Nasıl, yani nereden çizecek onları seçeceğiz.
Hmm.
Bunun için de SheetCam programını açıyoruz.
SheetCam.
SheetCam programında ayarlar yapılmıştır. Kerf ayarımız bunda sıfır virgül beş milimetre. Kerf dediğimiz şunlar. Şu kesme genişliği.
Hmm.
Hmm.
Tamam mı? Bunu hızını falan ayarlayıp çok da düzeltebilirsiniz yani. Tamam mı? Şu kesme genişliği. Tamam mı? Şimdi sıfır virgül beş milimetre kalsın o.
Hı hı.
Biz direkt file'den, dosya yani file'den Open Drawing diyoruz. Çizim aç yani. Yukarıda. Tamam o. Buradan bizim masa üstünü oluşturduğumuzda X F'i açıyoruz. Şimdi burada ne soruyor bize? Metrik mi? İnç mi? Metrik tabii ki. Bottom left sıfır sıfır olsun diyoruz. Okey deyin. Şimdi çizimimiz geldi. Burada çizimin kesikli olmaması gerekiyor. Tamam mı?
Hı hı.
Arada bir ne bileyim şu G'nin bir e,
Parça kopukluk olmuyor.
çizgileri birleşmiş olması gerekiyor yani.
Hı hı.
Tamam mı? O şeylere dikkat edeceğiz. Zaten bunu yapa yapa öğrenirsiniz. Şimdi bunu şeyden <clears throat> şuradaki şu en üstteki bir dakika bir altta pardon şu heh, ona tıklatarak bunu şimdi patlatma yapacağız.
Hı?
Plazma cut diyoruz ya.
Hı.
Şimdi burada layer'ını seçiyoruz. İki layer yaparak bunları da şey yapabiliriz ama bizim çizimimizin layer'ı layer bir şu anda.
Hı hı.
AutoCAD'de layer sıfır, bir, iki olarak gider. Buradan kesme yaptıracağımız layer'ı seçiyoruz. Layer dediğimizde çizimde belirleniyor zaten katmanla. Inside offset, outside offset ne iş yapar? Inside yaparsanız bunu içini alırsınız.
Hı hı.
Bize dışı lazım olur.
Hı hı.
Ama outside yaparsanız dıştan patlatma girer, içi lazım olur bize.
İçeri alır, anladım.
Şimdi bize ne lazım olacak? Dışı lazım olacak. Zaten bunu da şimdi göreceğiz. Şuradan feed rate hızını belirtiyoruz.
Bir,
Onu seçin. Plazma için dört yüz falan yeterli. beş yüz, beş yüz yapalım orayı.
şu bir, bir milimetre olanı mı?
Evet. Feed rate hız zaten. Evet.
dört yüz.
dört yüz yapın. Ondan sonra şu lead in lead out'ta ne? Şimdi patlatma yapıyor, giriyor ya plazma kesim için.
Hı hı.
Ondan sonra içeriye arch şeklinde, yani bir yay şeklinde girecek, kesmeye başlayacak.
Hı hı.
Tamam mı? Bunu tanjant falan dediğimiz zaman dik bir çizgi şeklinde giriyor. Genelde plazmalarda arch giriyoruz. Çıkışını da seçelim. Arch diyelim onu. beş milim olsun mesela. Bunu artırırsanız daha dışarıdan girer ve çıkar.
Hı hı. Tamam.
Ee, on milim yaparsanız on milim dışından girer çıkar.
Anladım.
Okey diyelim. Şimdi bize şeyi oluşturacak. Okey diyelim. Şimdi bakın ne yapacak.
Buraya geldi. Kafa buradaydı sıfır noktasından.
Hı hı.
S bire geldi. Sırayla giriyor. iki, üç. Bu sırayı beğenmediniz mi? O zaman şuradan S'ye geliyoruz. S artı. Evet. Şimdi buradan S birin üzerine sağ tıklayın. Properties diyoruz. Bakın şimdi kaç tane patlatma varmış? üç tane. Evet. bire üç diyor.
Şu. Hı.
Yalnız burada bir tanesini patlatmadı herhalde.
Şunu patlatmadı galiba.
E zaten üç tane şey var. Tamam, zaten üç tane.
Üç harf var. Evet.
üç harf var. Tamam, doğru. Mesela bunu iki yapalım. ikiye üç ya. bire üç ya. ikiye üç yapalım. iki yapın, Enter'a basın. OK'ye basın ya da. OK diyoruz onu da. OK. Tekrar OK. Tamam. Şimdi bakın bir ile üç değişti. Şimdi bunun sırasını değiştirebiliyoruz.
Hmm.
Şununla çift tıklayın oraya. Bu gene aynı yer çıktı. Şimdi düzenleyebiliyoruz burayı. Az öncekini. Cut path diyoruz. Buradan ortadan mı başlasın, sol alttan mı başlasın onu belirleyebilirsiniz. Sol alt deyin mesela.
Ne yapacağım? Tık, tıklayacak mıyım oraya?
Şu sol alt, evet orası. Evet, aynen öyle. Şunu da keep parts together, yani e, parçaları tüm halinde yap. Yani içlerini yapıp dışlarını yapma.
Hmm.
Bir şey yaptığımızı anlarsınız onu. Onu seçin. O hep seçili kalır zaten. Seçili kalacak. Tamam. Şimdi bakın. Ee, bir dakika. Tekrar tıklayın ona, şey demedim. Heh. Cut path deyin.
Bu.
Tekrar aynı yer şu en üstteki.
Heh.
Optimize now deyin. Şurada auto deyin yukarıdakini. Tamam. Okey. Şimdi bakın ne yaptı? bir, iki, üç sırayla gitti. Tamam mı? Sonra bunu şuradaki P'ye basıp dışarıya aktarıyoruz.
Basıyorum.
Basın. Şimdi biz tab dosyası olarak G-kodlarını oluşturduk şimdi. Makinenin ne yapacağını yaptık. Kaydet deyin onu.
Hı hı.
Bunu da aşağı indirin. Aşağı indirin bunu. Şimdi biz artık Mach üç programına gelebiliriz. Burada şey ayarlarını yaptıktan sonra işte G-kod yükle diyoruz. Dosya yükle. Buradan tab dosyasını seçiyoruz. Şimdi bizim çizimimiz buraya gelecek. Bakın şimdi tabii bizim şeyimiz orada.
Alo.
Şimdi bunu sıfırlamamız lazım. Biz nereden sıfırlayacağız? Bakın şuradan girecek, böyle çizecek, tamam mı? Gelin kafayı biraz getirin. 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 Sola gidin biraz.
Fatih.
Biraz daha.
Ha tamam.
Tamam.
MESEM'e girecek.
Şimdi aşağı indirebilirsiniz kafayı.
MESEM için öğrenci gelmiş de kayıt kim yapıyor?
Şimdi biz şu şunlar hafif değecek şekilde aşağı indiriyoruz. Şeyler var ya, bilyeler.
Yeni yaptığımız yere getir.
İndirin, indirin, indirin. Biraz daha. Tamam. Tamam, yeterli. Şimdi Z'yi de sıfırlıyoruz. X, Y, Z'yi de hepsini sıfırlıyoruz. Sonra biraz kafayı yukarıya kaldır.
Şimdi plazmaya gelelim. Orada akım seçiyoruz. Üzerinde kırk beş altmış beş amper. Arkasından barını ayarlıyoruz. Şu anda bar yeterli durumda. Bir de şu negatif
Şase.
torçun negatifi var ya, onu makineye bağlamamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Şaseyi.
Evet.
Çünkü makineye bu üflüyor, makineden alıyor.
Tamam.
Açalım hocam makineyi. Evet, plazma. Şimdi bu yükseklikte iyi. Ee, çünkü yüksekte yaparsanız patlatmıyor. Tamam mı?
Hmm.
Çünkü şaseyi görmesi gerekiyor ya. Birazcık bu maki-, şeyi görmesi lazım, o üfleyip.
Ne kadar yüksekliği aşağı yukarı üç üç santim civarında.
Yaklaşık iki santim işte. iki santim falan, iki üç santim. He. Şimdi şurada da patlatma süresi falan var. Bir de kesme hızı var. Kesme hızını tabii biz ne yaptık az önce? dört yüz yaptık değil mi? Buradaki baz alını. Tamam mı?
Hmm.
İlk şeyde, ilk hareketini ma-, şeyden alır. O programdan SheetCam'de yaptık ya, hız belirledik. İkincisinde de bunda devam eder. Bunu dört yüze düşürelim. Enter'a basın. Tamam. Patlatma süresi öyle kalsın. Şimdi biz sıfırladık ya, bakın.
Hmm.
Şuradan ok tuşlarıyla şey tırtırla yaklaşabilirsiniz şeye. Yaklaşın. Şuraya tıklayıp yaklaşacaksınız. Heh. Tamam. Şimdi sağ tuşla aşağı indirebilirsiniz. Çekebilirsiniz aşağı yukarı. Ya da şöyle çift tıklayın üstüne. Bir daha. Bakın geldi geri. Yaklaşın. Ben, ben yapayım isterseniz bir de. Şöyle yaklaşıyoruz. Sağ tuşla aşağı indiriyorum.
Hı hı.
Yaklaşmak için. Evet, zaten nereden gideceğini şurada görüyoruz.
Hı hı.
Şu anda sıfırımız burası.
Hı hı.
Buradan şöyle çıkacak.
Sıfırı sen manuel ayarlıyorsun abi burada, değil mi?
Kırmızı.
Tabii, aynen öyle.
Diyelim ki bu parça böyle yan olsaydı, aha bacak şöyle olsaydı.
Parçaya işte o zaman onu düzelteceksiniz.
Yani düzgün olacak parça.
Tabii. Yani
Parça yan oldu mu oradan sıfırını kendim veremiyor muyum?
yok hocam.
Dengeyi.
Yani X Y'nin yamukluğunu veremezsiniz.
Ha, şu parça.
Çünkü bizim X'imiz böyle doksan derece dik yani. Makineye dik. Biz bunu makineye hatta hatta hocam lazerde biz şey yapıyoruz.
Parçayı düzgün düzgün koymamız lazım.
Şuralara dayama takıyoruz, şeyi, parça kesiyorum ben şöyle bir demir parçası.
Hı.
Buralara vidalıyorum. Sonra lazerde götürüp kesiyorum orayı sıfır noktasında.
Hı hı.
Orası hep sıfır oluyor. Sacı koyduğum zaman dayıyorum, sıfıra geliyor. Öyle yapıyorum ben. Bunda da aynı şey yapılabilir ama hiç gereği yok bunda yani zaten.
Şu anda o zaman bizim şu noktamız şurası, gördüğü yer değil mi?
Evet. Evet, buranın sıfırı şu anda. Şimdi kırmızı çizgi
Şu kırmızı çizgi ne?
Patlatacağı yerler yani.
şunlar mı?
He.
Bunlar şeyin gideceği yerler.
Patlatacak.
Şimdi biz makinenin sıfırını burası almadığımız için, o taraf olduğu için ondan biraz şey yapıyor, farklı görünüyor.
He, uzunmuş.
Ama bizim kafa şu anda şurada. Bak kafa şu anda burada.
Tamam. Hmm.
Zaten sağa sola giderseniz kafayı bak gittiğini görürsünüz.
Hmm.
Şimdi başlat dediğiniz zaman gene buraya gelecek. Sıfıra gelip şey yapacak.
Oraya gelecek.
Şimdi cycle start dediğimiz zaman kesmeye başlayacak.
Başlayalım mı?
Evet.
Akımı yetmedi herhalde.
Akımı yetmedi. Ya da hiç kesiyordu. Durdurun hocam şeyden. Stop deyin. Şuradan stop dediğimde reset deyin, kafa şey yapar. Tamam. Resete basın tekrar. Kurtarın resette. Kafayı yukarı kaldırın. Biraz gidin de görelim ne yaptığını.
Abi ışık yanmıyor. Ha,
Biraz şey dışarıda kalmış olabilir.
Patlatamadı değil mi?
Ama şundan bir.